Selam arkadaşlar, ben TOCA LİFE ELENA ama bugün TOCA LİFE oynamıyoruz, Blockcraft oynuyoruz. Şimdi ne yapacağımı anlatayım. Ben tatile çıkacağım Blockcraft'ta, işte ev turu falan yapacağım şimdi. Şimdi benim iki katlı bir villam var. Bu alt katı ve alt katını hiç kullanmıyorum, bomboş, ama burayı yine şey yapacağım, kullanacağım. Ama daha yapmadım, yaptırmadım. Bu ana arkadaşım. Öyle. Şimdi üst kata çıkalım. Evet. Şimdi böyle üst katın girişine gidelim. Üst kata istersek şuradan yine merdiven var diyebiliyoruz. Böyle balkon gibi bir yer var. Bu arada benim villamı aratmak istiyorsanız Small Villa, yani Small Village diye yazılıyor. Burası giriş. Buraya daha farklı şeyler ekleyeceğim. Burası böyle salon. Burayı da şey yapacağım yine. İlk şuraya gidelim. Bura benim odam. Bu benim yatağım. Burada küçük bir gece lambası var. Normal <laughs> kibrit. Kibrit değil mesela. Burada ders çalışma masam var. Sonra yine böyle gittiğimizde burada oturma odası var. Televizyon odası. Burada televizyon var. Maalesef ki Blockcraft'ta televizyon olmadığı için böyle mavi bloklardan yaptım böyle. Böyle sonra böyle dümdüz gittiğimizde banyo vardı galiba. Yok, burası boş ama bir şeyler yapacağım. Burası banyo. Burası duşakabin. Burası tuvalet. Burası da yine banyo. İşte, ay, el yıkama yeri. Şimdi bahçeyi gezdireyim size. Direkt şuradan atlayalım. Evet, çıktığımızda böyle deniz manzaralı. Özellikle denizin yanına yaptım. Burada oturmak için böyle yerler var. Akşam arkadaşlarımızdan çay içiyoruz burada. Burada bir seksek var. Burada bir masa var. Hayallerimdeki gibi olmasa da suda bir masa. Burada küçük evim var benim. Burada benim atım var. Hatta ata binelim. Yine burada benim bir evim var. İlerlerde de yine evim var. Burada gözetleme kulesi gibi bir şey yapmaya çalışıyordum ve merdiven yapmaya üşendim. Böyle kaldı. Burada böyle bahçe çiçeklerden bir ev yaptım. Bir dakika, nasıl <laughs> giriliyordu lan buraya? Evet, şu taraftan biraz şöyle. Evet. Buradan Şöyle küçük bir ev. Bu saat süsü olsun diye. Şimdi o zaman biz gemiye gidelim. Çünkü gemiyle yolculuk yapacağız. Nereye gittiğimi de sonra söylerim. Arkadaşlar gemilere geldim ve burada bir sürü yani şey var. Şimdi ben birine soracağım falan. Evet. Merhaba. Merhaba hanımefendi. Ben Amerika'ya seyahat edecektim de. Hangi gemiye binmem lazım? Şu karşıdaki gemi. Teşekkürler. Evet. Buna dedi kadın. Yani bineceğiz. Ben nereye gideceğimi bile bilmiyorum yani şu an. Evet. Evet, şöyle girdim. Çok karmaşık değilmiş. Aa, alt kat var ama alt katı inilmiyor galiba. Şimdi. Evet. Buradan da dönebiliyorum. Bunlar balkon. Benim kalacağım yer nerede? Evet. Çok karmaşık. Bir dakika ya. Aşağı ineceğim şimdi. Ha, ben nereye gideceğim bile bilmiyorum şu an. Olamaz. Evet, burada galiba odalar. Hayır. İnsan neden böyle bir boşluk yapar ki? Gemi kalkacak. Ben hala oda bulamadım. Gerçekten mi? Arkadaşlar ben böyle yarım saat oda ararsam bence bu video bayağı uzun sürer. Şimdi o yüzden videoyu kapatıp hemen odalara yerleşeceğim. Arkadaşlar burada kalacakmışız ve ben toplu bir yerde kalmayı hiç sevmem. Şimdi gemiyi gezeceğim. Size de göstereyim dedim. Evet. Gemiyi hiç gezmedim. Ve şu an gezeceğim. Gemiye bir iki kere bindim. Evet. Böyle yine etraf gözüküyor. Dikkat dikkat. Herkes yerlerini alsın. Gemimiz 10 dakika sonra kalkacak. <gasps> Arkadaşlar, arkadaşlar. Gemi 10 dakika sonra kalkıyormuş. Benim hemen aşağı inmem lazım. O zaman gideceğimiz otellerde görüşürüz. Çünkü daha otel bakmadım. 3 tane, pardon 2 tane veya 3 tane otel buldum. Bakacağız yani.
Arkadaşlar ben az önce tam tamına 5 tane otel gezdim ve buranın en lüks olduğunu duydum. Ve buraya geldim ve çok güzel görünüyor. O zaman girelim içeri. Evet. Böyle odalar var. Oha. Oha. Televizyon bile var abi. Yatak harika bir kere. Evet. Bir kere televizyon hakkında konuşmak istemiyorum. Harika. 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 Şimdi gezeceğim buraları. Ama büyük ihtimal o odada kalacağım. Diğer odalar farklı değilse. Çok acayip iyi abi ya. Acayip iyi. Çok güzel. Diğer odalara da bakacağım. Oha, buradaki televizyon daha güzel. Evet. Yine aynı yerler. Ama buradaki televizyon daha güzel. Şimdi başka bir üst kata da çıkmak istiyorum. Belki daha güzel yerler vardır. Evet, üst kat böyle. Ama acayip iyi, diğer gezdiğim otellerden gerçekten kat kat daha iyi. Odanın nere olduğu belli değil. Odada yataktan başka hiçbir şey yok. Burada televizyon var mı? Bir dakika. Göremiyorum. Yok galiba. Niye yok? O zaman bu oda artık gözlemimiz değil ve şurada büyük kırmızı bir yer gördüm. Ha, burası otelin kafesi. Yani evet. Burası otelin yemekhanesi mi denir, kafesi mi denir? Öyle bir yer yani. İşte o zaman ben aşağı kattaki ikinci odada kalacağım da ben nereden çıktım? Ben nerede indim veya? Ben neredeydim? Evet. İniyoruz. Hangisiydi benim az önceki lüks odam? Buydu değil mi? Evet. Tamam. Adam bize el sallıyordu. Kafasını suratına kapattık kapıyı. Şimdi ben acayip yorgunum. O yüzden dinleneceğim ve gezdiğim yerleri size göstereceğim ve bunu hemen çekimde atacağım ve otel odama biri mi girmiş? Bu ne ya? Yazı. Şu sol üst köşede otelin ismi yazıyor. Ben uyuyacağım. Uyumaktan başka yapacağım bir şey yok çünkü. Veya camlardan dışarı seyredebilirim. Bir dakika. Tamam. O zaman sonra yine görüşürüz.